Evet, Japonya'dan Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne selam olsun. Şu anda Japonya'da bir günlük işçi yevmiyesiyle, yani marabanın bir günlük yevmiyesiyle fabrikada çalışan, inşaatta çalışan, yani normal bir işte çalışan maraba işinde bir günlük yevmiyesiyle kaç litre benzin alıyoruz? Enos 166 yen. McDonald's. Evet, şimdi pompaya geldik. Bastık. Evet. Para.
現金カードまた はT カードを通し てください。
Evet, şu an 10.000 yevmiye, bir günlük yevmiye. Okey.
ご希望する油種の給油条件を選択してください。
Benzin 166 yen. Evet, benzin 166 yen'e bastık.
給油量または金額を選択してください。現金 を投入してください。
Evet, bir günlük yevmiyemden şu anda makineye koyuyorum. Bir günlük yevmiyem. Bu aşağı yukarı 96 dolar niye yapıyor? Evet, şu anda.
指定金額に て 給油します。
Evet, şu anda
よろしければ、確定を押してください。
10.000 yevmiyem yani 96 dolarla 60 litre benzin alıyorum. Okey.
エンジンが停止していることを確認し、充 電器逆シートに手を触れてから、燃料油キャップを開けて、赤色ノズルで給 油を開始してください。
Evet, okey, benzinimizi alıyoruz. Bir günlük işçi yevmiyesiyle 10 günlük yevmiyemle 600 litre.
携行 艦または自走しない車両などへの給油は法律により禁止されています。
20 günlük yevmiyemden 600 1200. Bir ay full çalıştım, 30 günlük yevmiyemden 10.000 yevmiyemden 1800 litre benzin alıyorum. Herkese saygılar, sevgiler. Enos, McDonald's, Japonya'dan selamlar. Bay bay ki.